Beni
Oluyor öyle şeyler.
Cemre abla hazır ver, Cemre abla hazır ver,
öldürdü.
Nasıl bildim ama Nisa?
hazır ver Cemre abla. Başlat lan. Vallahi helal.
Ben öyle duyuyorum. Open door. Aslında kullanmak için. Pardon. Mimini ararken ee, acı bir şekilde öğrendim. Open atmış. Maalesef. <laughs> Hayallerim suya düşüyor. Ben Open the door biliyordum ya ama çok Open the door şeyi.
Nisa.
O, uzak dur benden Tuğcan.
Nisa lazım.
Bir de Cemre abla yanında uzak dur. Git lan.
Efendim?
Yürü git. Uzak dur benden. Nisa Cemre abla seni
Nisa.
Malatyalıların
arıyordu.
Nisa.
ortak öz. Niye?
Tamam. Geçen el.
Hepsinin Malatyalı olmalısıdır.
Hayır, Malatyalıların ortak özelliği hepsinin uzaktan ilişki yapması.
Dererere.
Soundpad'den onu açıp onunla gezeyim mi?
Malatyalıların ortak özelliği.
Mantıklı geldi şu an.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne.
De...
Malatyalıların ortak özelliği.
Malatyalıların ortak özelliği.
Nisa sen bittin.
<laughs> Malatyalı.
Hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Sen nane yemedin mi?
Hadi şarkı Teoman.
Yo, yemedim.
Malatyalıların ortak özelliği. Hepsinin Malatyalı. Teoman şarkıyı devam etti.
Hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Şöyle bir bakın Malatyalı.
Bir bakın
Ya ben de
Malatyalıların
Malatyalıların sesine.
diyorum bu niye şarkı söylüyor ya?
yüzüne.
<laughs>
<laughs> Ben söylüyorum.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne.
Malatyalıların. Nisa, kıyak geçeyim mi?
Malatyalıların katil olmak için.
Ünlü öldü.
Tuğcan mı?
He?
Malatyalıların ortak
Tuğcan nerede?
Malatyalıların ortak
özelliği.
O, o burada mı?
özelliği hepsinin Malatyalıları
Tuğcan burada mı?
Yok.
olmasıdır. Hayır.
Katil galiba o.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne.
Tırın tırın tın tın.
Malatyalıların
Ortak ö...
Ortak özelliği hepsinin
Yalnız bir şey diyeceğim.
hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Malatyalı olması.
Malatyalı yayı.
Tuğcan katil.
O...
Helal kız sana.
Tuğcan? Ah be Tuğcan.
Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı.
Tuğcan kesseydi
Ha?
Ben onun katil olduğunu anladım.
değişli oldu.
Diğer iki kişiyi de öldüğünü gördüm çünkü.
Ya beni niye yemedin? Orada Malatyalıların ortak özelliği nedir?
Diyecektim.
Da? Gerçek ortak özelliği.
Hepsinin
Şarkı söylüyordu
Hepsinin
Malatyalı
Nisa.
Hayır.
olmasıdır.
hepsinin uzak ilişki yapmasıdır.
Doğru.
<laughs> Aga be.
<laughs>
<laughs> Bu arada gerçekten hepinizin uzaktan ilişkisi var ya.
Aa, hakikaten ha. Ben Tuğcan'ın katil olduğunu anladım çünkü Sezar'la Cemre ablanın katil şeyini gördüm, cesetini gördüm.
Tu Tuğcan.
Hazır verin, hazır verin.
Miraç nereye gitti?
Yemeğe.
Zıkkımlanmaya gitti.
Duyamıyorum ki.
Hmm.
Sonra
Ahle.
Kapat. Ben şarkı açacağım. <laughs>
Sezer nerede? Ha, görünmez olmuş.
Orada bir yerde. Cemre abladan uzak dur.
Katil kim?
Bence Cemre abla katil.
Sezer, sesimiz geliyor mu?
Rolünü sordum. Geliyor geliyor.
Ben Sezer'i duymuyorum da.
Seni ben yemesini emrettim. Ben duydum az önce. Seni yemesinin nedeni benim. Hayır basma basma. Sakın ha basma. Aa, Cemre ablanın günahını almış.
Birini öldürseydiniz ya ya.
Doğruymuş.
Ben intikamcıydım.
Köpek niye beni kestin hemen?
Doğruymuş.
Aa,
Ee, o taraftan geldim ve ceset vardı.
Yanımda birini öldürseydiniz.
İyi de kaç, kaç saat seninle orada dans ettik.
O kadar
Belki benden
Teoman.
mesaimiz var.
önce başkası öldürdü.
Teoman.
Heh. Hazır verin ne olur. <laughs> Bağlaman hazır ver.
Bağırma, senin ağzına sıçarım.
O zaman dinliyoruz değil mi arkadaşlar?
O zaman
Abla
Başlat artık.
hadi.
bak, bak İngilizcesi şu. The common features of Malatya''s people. <laughs>
Okey. Bu arada ben de hobi oluşan görünce
Anlamadım abla.
zor.
Sesin kesildi.
Yok sesin gitti.
Ben de anlamadım.
Bucan görünce otomatik kaç.
<laughs>
Ama Sezar'dan da kaçabilirsiniz. Çünkü neden? Pelikan. Bak.
Oo. Ama saklanamazsın. Görevlerin sahte. Hmm.
Ruh hastası.
Çok şükür ya.
Niye buradasın?
Benim burada evim. İstediğiniz gibi değilsek isteklerinizi değiştirin aslanım.
Niye buradasın?
Biz değişmeyiz. Arkadaşlar bunlar var.
Ünlü öldü, ünlü öldü. Oh my fucking.
Nerede öldü?
Ya git, ya git, git, git.
Ünlüye bakıyorum.
Katil, katil, katil.
Teoman.
Efendim abla? Abla.
Teoman'la Sezar nerede mi öldü?
Teoman. Teoman beni peşliyor.
Abla.
Teoman, Teoman
Hayır, peşlemiyorum.
Teoman seni
peşliyor.
Senle katil
peşliyordu.
Sus, sus.
aradım.
Hayır, yalan söyleme, yalan söyleme.
Bir dakika.
Peşledi beni.
Hayır.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ünlü ne zaman öldü Teoman?
Ben, ben bak.
Abla bir şu andan yedi sekiz saniye önce falan.
yedi sekiz saniye önce.
Doğru.
Evet.
İyi.
Onda olabilir.
Sezar bence yedi sekizden fazla. Sadece yedi sekiz saniyedir Teoman Nisa'yı kovalıyor olabilir.
Ya maksimum on on beştir. Ama yakın yani.
Ben neredeydim biliyor musunuz?
on on beş saniye geçmedi.
Elektriğin oradaydım.
Sezer?
Nisa olamaz.
Teoman.
Bak Nisa safe.
Teoman peşliyor, Teoman
Ya
Ben
peşliyor.
Teoman
yalnızdım.
peşlemiyorum. Başka yol yok kaçabili gidebileceğim yukarıya.
peşliyor bu arada.
Nereden gideyim ya?
Yalan söyleme, orada ye- yemek masasının oradan gidebilirdin.
Sezar. Bu arada Sezar ünlü infosu vermedi değil mi?
Evet, vermedi. Ya bana sordunuz direkt ama.
Şu anda da vermiyor.
Benim verebilecek bir yakınım yoktu yanımda.
Gerçi geçen turlarda
Ünlü infosu nasıl oluyor ki ben anlamadım.
surucu vardı. Surucu açık. Ünlü ünlü öldü ya Rip. Sen öyle ünlü öldü diye bağırdın ya.
Hani herkes biz ünlü öldü diye
O herkese git.
He.
dolandık ya.
He.
O katile gitmiyor.
Onu diyor. Ünlünün, ünlünün
Eğer Cemre abla
Hmm.
esprisi o.
O yüzden bağırma.
sen Nisa'dan eminsen
Neden?
Sen eğer Nisa'dan eminsen ben de değilim. Benim, benim bana güven.
Ya
Ben kendimden çok eminim.
Neden? Şu yukarıdaki görevi yapalım da. Nerede bu görev? Ya üf. Nereden giriliyor buna ya? Aa, Nisa düştü mü yoksa? Şurada bir güven sağlama.
Ne? Teman yap.
Alo. Yaptım.
Ben...
Nisa. Alo.
Nisan nerede buldun? Tamam, benim tahminim doğru.
Nisa, sesin gelmiyor.
Sezer değil. Sezer değil.
Ne oldu Sezar? Kafayı yiyeceğim diyor.
Olmadığına eminim. Onun mikrofonunda bir sıkıntı varmış.
Neden abla?
Sezer değil çünkü bir hemen önce gördüm. Nisa yüzde doksan susturuldu. Nisa'nın olmadığını da biliyorum. Yamancım, ne haber tatlım?
Efendim. İyiyim abla, sen nasılsın?
İnsanları susturup susturup çevresinde birilerini öldürüyorsun değil mi?
Yok abla. Abla ben ben görmedim bile Gülbahar'ı.
Sezer değil. Bak, Sezer değil.
Sezar.
Bak, Sezer değil. Nisa cayır cayır konuşuyor. Sezer'in olmadığına eminim. Nisa'nın rolünü biliyorum. Ee, benle oynamak.
Ben dayak yedim burada. Hem asılıyorum hem dayak yiyorum. Ben anlamadım ki bu işten bir şey.
Ha, demek ki sen öldürmüşsün.
Madem dayak yiyeceksem asılmayayım değil mi? Ah lan.
Senin şanssızlığın Sezer'i hemen önce görmüş olmam.
Ulan ya.
Evet.
Erkolar yok mu?
O da güvercinmiş. Bu arada
Sen bana demedin mi lan
<laughs>
da
öldürmeyeceğim diye?
Demedim.
susturulduğunuzda hızlıca oy verin.
Geber. Benim döveceğim.
Hemen oy verin, anlayalım susturulduğunu.
Ben Gülbahar'ı şey yaptım. Ee, takipçiydim ya, onu takip ediyordum. Sonra yanına Teoman gitti. Oradan ben uzaklaştım. Bir baktım okum yok oldu. Gülbahar'daki ok yok oldu. Bir gittim, Teoman ayrılıyor başından.
Bir şey söyleyeceğim.
Harbi mi?
Sen Sezer'i sus Sezer'i.
Önceki el Sezer'i susturdum da.
Ben orada da adam mikrofonu gitmiş. Susturmanın hiçbir manası yokmuş.
<laughs> Ya ben de ünlü infosundan Sezer'i vurmak istedim astırayım diye.
<laughs> O yüzden sordum.
Yani güvercin ise bir elde herkese hapşırman, tıksırman lazım.
Tamam, yapmaya çalıştım, olmadı da.
Alırdım bu arada.
Heh.
Ben zannettim ki rolümden dolayı konuşamıyorum. Ayıkmayasınız diye yaptım.
Çok kokmuş burası. Ne
Yok yok.
Hayır hayır, seni
geçirdi?
Yok yok.
susturma. Bu arada eğer Sezer R P yapmasaydı e, ben sen olduğunu anlamazdım. Sezer sanıyordum.
Hadi be.
Arapça bir şarkıymış.
Arkadaşlar biri bana bana şu şarkının bulabilir mi? Ben unuttum.
Ne abla?
Oo, lambır lambır.
Number number o şarkının adı.
Ya abla.
Number number.
Bu şarkı.
Kardeşim.